Eti siz mi doğradınız yoksa kasap mı doğradı?
Kasap doğradı.
Keşke kasap yapsaydı yemeği.
Et doğramayla yemek mi yapılıyor?
Evet, ben kendi etimi kendim doğradım.
Yani çok büyük bir şey başarmışsınız.
Evet. Bakar mısınız? Su bile yok.
Ya hanımefendi, yemeği bence bilmiyorsunuz siz.
Kuru, kuru, kuru.
Tamam, yemeği bilmiyorsunuz.
Etim, etim sert ve kuru.
Siz buraya beğenmemeye gelmişsiniz.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Salatamız gelmedi.
Bir dakika, masa bitmedi ki.
Şok, şok, Şok.
Salatayı getiriyorum, masa bitmedi.
Bitti, kalktı.
Sakin.
Tamam, tatlıyla mı yiyeceğim ben salatayı?
Tamam, ben şimdi salatayı ayrı getirmek istiyorum.
Yok.
Yok, bitti.
Maalesef.
Ay ne yaptın Gökçe?
Ben devam etmek istemiyorum.
Aa, ne oldu Gökçe? Bir saniye, bir saniye.
Ben devam etmeyeceğim lütfen.
Aa, neden? Gel buraya, gel, otur.
Önemli değil gerçekten.
Otur gel, salatayı gel gel, sakin ol. Ya niye bu kadar? Aa, gel gel.
Hayır,
evet evet gel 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 bir otur konuşalım gel.
Hayır ya, ben çok emek verdim.
Bir de veririm, iki de veririm Gökçe Hanım'ın sofrasına. Eksik menü.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.